Bunlar da buranın kumandası.
Buraya gaz kapsülleri koyuyorsun. Kapsülleri koyduktan sonra kapatıyorsun.
Fener, hoparlör.
Bunun özel tüpü var. Basınçlı tüpü. Basınçlı tüpü bağlıyorsun. Sonra bunu kurduktan sonra açıyorsun bu silahını. Açtıktan sonra yere doğru toplumsal olayda gösteri yapan ekibe doğru gaz atıyorsun. Bu da gaz atıyor. Bunun bir diğer amacı boya da atıyor.
Güçlü bir tüfek olduğu için omuzuna, şuralarına
Bu da kırk milimetre bomba atar. Bunun e, kırk milimetre bomba atarının amacı terörle mücadele harekatı kapsamında uzak mesafedeki hedefleri imha etmek için sağ ve solda beslenebilen kırk milimetre çapında dört yiyip dört sekme olabilen bomba atan bir tüfektir. Şöyle sağa doğru açıyorsun, kapsülü bunun içine koyuyorsun. Koyduktan sonra kapatıyorsun.
ileri itmen lazım.
Atışa hazır.
Daha hafif yok. Ya daha hafif böyle yarım kilo falan oluyor. Yani dört buçuk değil de dört kilo olur yani. Ama bunu üzerine takıldığı zaman daha fazla ağır oluyor. Yani dört buçuk tabii tabii takılıyor. Bunun içine takılıyor. Bu ne için? Bu da personelin ölücü bölgelerinin şey girmiyor. Mermiler girmiyor buraya. yedi altmış iki F M C serisi dediğimiz mermiler, belli bir mermiler girmiyor.
Bu da iki boyutlu ayakkabı izni kullanmakta yer. Elektrostatik iz alma kiti.
Bu yarıda kaldı.
Zeminlerde alüminyum folyo konularak elektrik akımını verdiğimiz zaman tozu yukarıya çekiyor.
Giymek ister misin?
Bileği bükme. Diyor ki yapmış olduğun hatayı gösteriyor sana. Acele etme.
Hedef kullanır.
Ha. Aynen. Yavaş yavaş bekle bir dakika. Şimdi tekrardan bir dakika. Tabancayı uygulama. Şimdi. Ne yaptın? İtmeyi yukarıda bırakma. Yani biraz bekliyorsun. Ondan sonra bakıyorsun buradan.
Takmak istiyor bir şey. Tabii.
Avuçla itme diyor. Biraz daha sert çekmişsin. Şimdi mesela